Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rowenta e, bin yedi yüz watt elektrikli süpürgeyi tanıtacağım. E, bu modelin bin dokuz yüz watt modelleri de var. bin altı yüz modelleri de var. Öyle işte. Mesela konuyu uzatmadan başlayalım. Bu makinenin çok fazla sorunu var. Hortumu değişti. Makinenin içinde poşet var. Ee, şöyle toz torbası olur ya bu makinede. O yırtıldı. Hortumu da yırtıldı. Onları yaktık. Bu makinenin içine poşet koyduk. Buraya da yeni hortum aldık. Böyle tabanca kısmı. Bu şekilde. Buradan e, ayar, emiş ağzını ayarlayabiliyoruz. Böyle. Makinenin ucu da değişti. Böyle. E, makinemizin hortumu da şey oldu. E, mandalı da çok şey. Böyle tutma kulpu. Bu genellikle bayağı eski bir makine. Buradan hava üfleme şeyi. E, böyle altı. Makinemizin burada şeyi yazıyor. E, şurada kaç volt çekim gücü, elektriğin gücü. Bir de arkadaşlar hani bin dokuz yüz, bin yedi yüz watt yazıyor. Bunlar aslında cebinizden çıkan paranın gücü. Yani makinenin çekim gücü değil, yani elektriğin gücü. Normalde makineler dokuz yüz sekiz yüz watt olur. Bunu da sizlere söyleyelim. Unutmayın. İsterseniz makineyi bir çalıştıralım. Ee, arkadaşlar bir saniye. Ee, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, makineyi şu anlık prize taktım. Ve şu anlık makine çalışmaya hazır. Ee, prize taktım gördüğünüz gibi. Şimdi e, ben daha rahat süpürmek için balkona geçeceğim. Şimdi hemen şu balkona geçelim. Heh, evet arkadaşlar. Makinemiz burada ve bir elektriği verelim. Veriyorum elektriğe. Arkadaşlar burada başka priz yokmuş. Ya. Evet arkadaşlar, maalesef. Aa, var var.
Burada da bir prizimiz var. Heh. Şimdi arkadaşlar makinemizi çalıştırıyoruz. Şurayı bir süpüreyim. Arkadaşlar bir saniye, çok kısa bir şey olacak. Geldim arkadaşlar. Şimdi hemen makinemizi çalıştıralım.
Arkadaşlar e, makinemiz oldukça güçlü. E, burayı süpürmeye devam edeceğim çünkü ev bayağı bir tozlu. E, ve size şunu söylemek istiyorum. E, size yani makine mesela şu emiş yani tabanca kısmına sıkıyınca makine şurayı havaya yani havayı şeye basıyor, aşağıya basıyor. Bunda bunu da yani makinenin çekim gücünün ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ee, ben genellikle bu modelin bin dokuz yüz watt olanlarını kullanıyorum. Ama bu da oldukça güzel. Bir de bunun bin altı yüz mo-, bin altı yüz watt modeli var. Ee, o daha mı çok ses çıkarıyor? Onu bilmiyorum. Ama genellikle, e, bin dokuz yüz watt olanlar daha ses çıkarıyor. Çünkü motoru daha şey olduğu için daha çok ses çıkarıyor. Ee, makinemiz böyle yani. Sesi iddialı bir ses. Ama apartmanda çalıştıracak bir ses mi? Değil. Ee, Allah. Çok pardon. Şimdi şu şöyle şuraya girmesi lazım normalde. Ama bu şunu. Arkadaşlar şimdi şunu şuraya koyuyoruz. Allah, yine yanlış yaptım. Şunu şöyle şuraya koyuyoruz. Bu buraya böyle giriyor, girmesine de. Allah Allah. Arkadaşlar bu böyle giriyor. Arkadaşlar bu buraya giriyor, girmesine de geri de takılmıyor şimdi. Konu o. Şu şuraya girer mi? Ha, giriyor. Hmm, şimdi bu buraya giriyor. Bu, bu burada. Şimdi buraya girmiyor.
Allah Allah ya, neyse boş verin şunu ya. Şimdi arkadaşlar makinenin e, şu hani bazı makinelerde şu şey asmak olur ya. Mesela tost torbası süpürgelerde böyle park etme şeyi var. Onu da şu şekilde, e, bunun da böyle bir park etme şeyi var. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Şurada da onun gireceği bir şey var. Bunu buraya böyle sokup e, şey yapıyoruz. Yapmasına da şimdi şunu şöyle şuraya koysak olmaz. Bunu böyle buraya koyuyoruz. Sonra park ediyoruz işte. Şimdi bunu yine buraya takalım. Arkadaşlar bunu çok sıkıntılı yapmışlar. Şimdi şunu bunu çok sıkıntılı yapmışlar. Çünkü bu buraya olmaz. O yüzden de yani neyse boş verin. Bunu böyle bu şekilde buraya takıyoruz yine. Şimdi de bunun çekim gücüne bakalım. Ya bunun burada da çekim gücü yazmıyor ki. Neyse ya. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şu emiş ağzını tıkayacağım. Makinenin şuraya kıstığını göreceksiniz. Bakın. Bakın.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu makineyle burayı süpürdünüz, tamam mı? Sonra ne yapıyorsunuz? Genellikle e, bazı insanlar bunu kabloyu böyle böyle dolup dolayıp buraya koyuyorlar. Şu tutma yerine buraya koyuyorlar. Aslında bunu hiç gerek yok. Çünkü makinenin şu aralarına sarıyoruz ya. Bu kadar kolay. Böyle makineyi böyle sarıyoruz. Yani en basit şey. Bir dakika. Şimdi. Arkadaşlar çok pardon. Şimdi ben diğer odaya geçeyim. Evet arkadaşlar. Geldim. Yani ee, şimdi makinenin dolduğunu nereden anlarsınız? Şimdi arkadaşlar bu modelde e, şöyle bir özellik var. Makine dolduktan sonra sesi bir anda artmaya başlıyor. Yani makine diyor ki beni boşalt. Sonra e, makine yine de çekiyor ama çok az çeker bu sefer. Bu da motorun e, motorun verdiği uyarıdır. Makine şamandrayı yukarıya sokup e, şey yapar. Size şöyle söyleyeyim. E, makine sesinin artmasına sağlar. Bu, bu videoda böyleydi. Uzun zamandır zaten video atamıyordum. Böyleydi. Kanalıma beğenip video ay kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.